Renkli Masal Kutusu'na hoş geldiniz. Bir zamanlar üç oğlu olan fakir bir değirmenci yaşardı. Günün birinde değirmenci vefat etti ve mirasını oğulları arasında paylaştırdı. Büyük oğluna değirmen, ortanca oğluna eşek ve en küçük oğluna ise bir kedi düştü. Küçük oğlan sadece bir kedi aldığı için çok üzgündü. Abilerim en azından çalışıp para kazanabilirler. Ama ben ne yapacağım diye düşündü. O sırada kedi konuşmaya başladı. Üzülme efendim. Bana bir çift çizme yaptır, sana büyük bir servet kazandırayım. Şaşıran genç adam kedinin sözlerine inanmasa da ona güzel bir çift çizme yaptırdı. Çizmelerini giyen kedi çok zeki ve kurnazdı. Öncelikle ormandan birkaç tavşan yakaladı ve bunları krala götürerek "Saygıdeğer kralım, efendim Marki de Karabas size bu hediyeleri gönderdi" dedi. Kral, Marki de Karabas ismini duyunca meraklandı ve hediyelerden çok memnun oldu. Kedi her gün avladığı hayvanları krala götürdü ve efendisinin adını daha da duyurdu. Bir gün kedi kralın ve güzel prensesin nehir kenarında gezintiye çıkacağını öğrendi. Efendisini nehre sokarak ona bağırmasını söyledi. "Yardım edin. Marki de Garabas boğuluyor." Kral ve prenses sesleri duyunca hemen adamlarını gönderdi. Kedi efendisinin kıyafetlerini çaldırmış gibi göstererek "Marki de Karabas'ın kıyafetleri çalındı" dedi. Kral hemen en güzel kıyafetleri getirtti. Prenses yakışıklı ve şık genci görünce ona hayran kaldı. Kedi daha sonra koşarak büyük bir şatoya gitti. Bu şato güçlü ama kötü kalpli bir devin eviydi. Kedi devi kandırmak için ona "Duyduğuma göre istediğin her şeye dönüşebiliyormuşsun. Gerçekten bir aslana dönüşebilir misin?" diye sordu. Dev, "Tabii ki dönüşebilirim" diyerek kocaman bir aslana dönüştü. Kedi tekrar sordu. "Peki ya bir fare kadar küçük olabilir misin?" Dev kibirle fareye dönüşünce kedi hemen üzerine atladı ve onu yuttu. Böylece devin şatosu kurnaz kedinin efendisine kaldı. Kral bu büyük şatoyu görünce Marki de Garabas'ı çok zengin sandı ve prensesle evlenmesine izin verdi. Küçük adam artık fakir değildi. Çizmeli kedi sayesinde büyük bir şatoya ve güzel bir prensesin sevgisine sahip oldu. Ve tabii ki çizmeli kedi de efendisiyle birlikte mutlu bir hayat sürdü.